Alperen Şengün yine NBA rekoru kırdı. NBA'de Alperen Şengün'ün formasını terlettiği Houston Rockets, deplasmanda Minnesota Timberwolves ile kozlarını paylaştı. Milli Yıldız yine damga vuran bir performans sergilerken NBA tarihine geçti. NBA'de Alperen Şengün'ün formasını terlettiği Houston Rockets, deplasmanda Minnesota Timberwolves ile kozlarını paylaştı. Minnesota Timberwolves sahadan 104-113 galip ayrıldı. Alperen yine damga vuran bir performans sergiledi. Bu sonuçla Houston Rockets, ligdeki 46. maçında 36. yenilgisini aldı. Rockets, bir sonraki karşılaşmasında Minnesota Timberwolves ile bu sefer evinde kozlarını paylaşacak. Minnesota Timberwolves ise ligdeki 48. maçında 24. kez sahadan galibiyetle ayrılan taraf oldu. Alperen NBA tarihine geçti. Rockets'ta temsilcimiz Alperen Şengün, 37 dakika süre aldığı karşılaşmayı 19 sayı, 16 ribaund, 7 asist ve 3 blokla tamamlayarak takımının en skorer ismi oldu. Alperen Şengün, NBA tarihinde ilk yarıda hiç şut kaçırmadan double-double yapan en genç oyuncu oldu. O'Neal'ı gerisinde bıraktı. Alperen Şengün, bir önceki Los Angeles Lakers karşısındaki performansıyla bir yeni rekora imzasını atmıştı. Efsane isim Shaquille O'Neal'ı geçerek, NBA tarihinde 30 sayı, 10 ribaund ve 5 asist istatistikleri yakalayan en genç pivot oldu. Alperen geçtiğimiz haftalarda da 10 sayı, 10 ribaund, 10 asistlik performansıyla triple double yapan en genç pivot ve ayrıca 1000 sayı, 200 asist barajını geçen en genç pivot unvanlarını elde etmişti. Houston Rockets'ta Alperen Şengün 19 sayı, 16 ribaund, 7 asist, 3 blok, Eric Gordon 16 sayı, 4 ribaund, 3 asist, Kenyon Martin Jr. 15 sayı, 9 ribaund, 2 asist, Tari Eason 14 sayı, 9 ribaundla oynadı. Minnesota Timberwolves'ta ise Anthony Edwards 44 sayı, 5 ribaund, 4 asist, D'Angelo Russell 23 sayı, 8 asist, Nathan Knight 19 sayı, 4 ribaund, 3 top çalmayla mücadele etti.